Çıkartırken birini al.
Gel şu yanıma gel.
Terazi mi?
Evet, şu teraziye çıkarın. Onları yalnız onu şundan uzatacağız da tartacağız kendilerine. Şurada
Aynen. Böyle daha iyi olur.
Akif. Bu bir kilo altı yüz elli gram bir tanesi.
Siz az geri alsam olur mu?
bir kilo altı yüz gram. Onu koy. Tamam mı?
Çünkü.
Gaziantep Hayvanat Bahçemize bugün Milli Parklar Şube Müdürlüğü tarafından, Van Milli Parklar Şube Müdürlüğü tarafından üç tane kurt yavrusu getirdiler. Bu kurt yavrularından bir tanesi erkek, iki tanesi dişi. Van'da annesi e, ölü bulunan e, kurdun yavrularını köyler tarafından bulunmuş ve bunlar da bakımını üstlenmemiz için bize getirdiler. Bunlardan bir tanesi dediğimiz gibi erkek, iki tanesi dişi. Erkek iki kilo yedi yüz gram geliyor. Dişilerin bir tanesi bir kilo altı yüz, bir tanesi bir kilo beş yüz gram geliyor. Burada genel sağlık kontrolünden geçtiler. Kalp elektrografileri çekildi, röntgenleri çekildi, akciğerleri dinlendi, genel durumları iyi. Şu anda bizde yirmi bir gün karantina kafesinde kalacaklar. Ondan sonra kendilerini normal kafese koyacağız. Şu anda kendilerini sütle ve özel mamalarla besliyoruz. Daha sonra kendileri yavaş yavaş ete alıştıracağız. Ondan sonra da kendilerini normal seyirci ziyaretçilerin göreceği belli bir yaşa geldikten sonra oraya bırakacağız kendilerini.